Neden geldin buraya? Ablamı üzdüğün yetmedi mi?
Gözde lütfen. Ablamla konuşmam lazım.
Gözde. Tamam kuzum. Geç sen içeri, al bunu. Ne istiyorsun?
İzin verirsen yanında olup sana her şeyi baştan anlatmak istiyorum.
Duymak isteyen kim? Senin ağzından çıkacak tek kelimeye inanmıyorum ben artık Cerrah.
İnan bana daha önce anlatmaya çalıştım. Bunu defalarca denedim. Ama yapamadım.
Sen bunca zaman gözümün içine baka baka böyle bir şey nasıl sakladın ya? Sen nasıl bir insansın ha?
Her şeyi mahvetmekten korktum Hayat.
Sen benim hayatımı mahvettin. Daha ne yapacaksın?
Bilmiyordum. İnan bana bilmiyordum. O adamın seninle evleneceğini bilsem o nikaha engel olmazdım. Yapmazdım bunu biliyorsun.
Senin ağzından çıkacak tek kelimeye inanmıyorum ben Cerrah. Belki de sen Tamer'le husumeti yüzünden benimle evlenmek istedin. Beni kullandın, ben nereden bileyim?
O olaydan sonra bir daha onun yüzünü görmedim bugüne kadar.
Öyle mi?
Bak, seni tanıdıktan sonra daha önce onunla nişanlı olduğunu öğrendim. Ne olur bana öyle bakma.
Nasıl bakayım sana? Sen benim gözümün içine baka baka bunu nasıl yaptın ya? Ben seni hiç tanımamışım. Bir dirhem tanımamışım seni. Nesin sen? İnsan düşmanına yapmaz bunu. Sen dost musun, düşman mısın? Nesin?
Hayat lütfen yapma.
Adım adım nüfuz ettin, hayatıma girdin. Ben sana inandım Cerrah. Hayatlarımız o kadar farklıyken sen değiştim dedin. İnan bana dedin, inandım. Üzerimize kurşunlar yağdı. İnan dedim bana, inat ettim, inandım ama sen inanılacak adam değilmişsin Cerrah. Anladın mı? Şimdi çık git kapımdan. Çık git hayatımdan. Paramparça ettin beni, yüzünü görmek istemiyorum senin bir daha. Çık git.